Evet, şimdi sizinle elmamızı yapalım. Ne dersiniz? Yine kare bir kağıt. Bu şekilde. Önce tepe katlamamı yapıyorum. Bakın. Üçgen katladım. Daha sonra açtım. Hani hem külah hem uçurtma katlama diyorduk. Şu ortadaki ize doğru tekrar kağıdımı katlıyorum. Ve elimde bu şekilde uçurtmaya benzeyen ya da külaha benzeyen bir şey oluyor. Daha sonra bir şekil oluyor. Bakın şu uç kısmını şuraya kadar katlıyorum. Daha sonra da uzun kuyruk kısmımı şu şekilde biraz taşıyacak şekilde katlıyorum. En son şu köşelerini içe doğru kıvırıyorum ki burası elmanın arka yüzü, ön yüzünde bana yuvarlakımsı bir şekil olsun. Gördüğünüz gibi elmam hazır. Şuraya bir yaprak yapıştırabilirim ve hikayemi bu şekil üzerinden anlatabilirim. Hoşça kalın.